Merhaba arkadaşlar, ben Samet.
Ben Emirhan.
Ben de Samet.
Bugün Point Blank oynuyoruz.
Oyun.
Bıçak maçı. Benim oyun yine kasmaya başladı.
Yeah. İkimizi de çok tanıyorsunuz. Ben biliyorum.
Tamam, fazla kasmıyor benim oyun. Hadi hep ben mi çekeceğim abi bu Point Blank'i ya? Hadi.
Senin serin abi. Aa bak burada.
Hadi gel gel.
Hadi.
Aslında biz Samet'le dün çektik. Adam nerede? Ha, adam burada.
Hay ağzına ya. Oğlum o değil.
Bir şey yapardım da boş ver.
Benim oyun kasıyor valla.
<laughs>
Bak yemin ederim. Video programını kapatsam böyle değil.
David. Hızlı nasıl koşuluyor falan.
Seri bıçakçı.
İki kere W'ye basacak.
Ne?
Ama
Bir daha söyle.
İki kere W'ye basacak.
Ne oluyor iki kere W'ye basınca?
Tam kafadan.
Minecraft mı oğlum bu?
Direkt headshot.
Minecraft mı oğlum bu?
Aynen ha, iki kere W'ye basınca ne oluyor anlatsana bana.
<coughs> Hiçbir şey olmuyor.
Kafadan attım.
Adam dalga geçiyor.
Ya bir şey olmuyor ya. Falan konuşuyor.
Ölmedin mi sen?
Sen öldün bebeğim. Emirhan eğilme lan.
Niye lan, o da bizim taktik.
Eğilmeyin oğlum, taktiğine başlatma şimdi. Şuraya gelin.
Hı.
Metronun içine. Al işte ya.
Kas koruması.
Hadi tamam. İçindeyiz. Sen bırak, ben alırım.
Ya bırakın yürüyün gidin lan. Bir tek tek gelin.
Tam kafadan.
Ne oldu bebeğim, ne oldu, ne oldu?
Headshot attı lan.
Bir dakika.
Lan oğlum bize niye bebeğim diyorsun?
Ya al işte eğiliyor ya.
O da bizim taktik.
Şimdilik ya. Oğlum bir eğilme lan, eğilme eğilme. Vallahi bak.
Niye oğlum? Seviyoruz eğilmeyi. O da bizim taktiğimiz.
Ah.
Tam kafadan.
Bunu da sevdin mi Emirhan?
Sen de bunu sevdin mi?
Yok, bunu pek sevmedim ben.
<coughs>
Tam kafadan.
Oha lan.
Yuh ya.
Duman var, dur. Ha gel gel.
Abi Samet Hacker bu arada arkadaşlar.
Hayır, alakası bile yok. Yalan konuşuyor.
Evet.
Ekranda herhangi hiçbir şey yok.
Seri bıçakçı.
Zaten hacklere anti bir şey getirilmiş.
Aynen, oyun başlarken hack şahitlik diye bir şey var. Hackleri sokmuyor oyuna. Ya biz de tam bilmiyoruz ama yeni oynamaya başladık.
Ya 3 defa görev tamamladım hala.
Neredesin lan?
Bize
Vallahi biz ha buradayız.
bir dakika shift'i bulamadım da. Ha CTRL dedim ama.
Tam koruması.
Oha.
Abi headshot atacaktım ya.
Atamıyorum işte.
Helal.
İki kişi de almıyorum.
Arkadaşlar
Tek tek gelin bak. Bir tek tek gelin.
bu arada en promuz Samet tabii ki.
Tek tek gelseler.
Ama David değil. Diğer kanalın sahibi Samet. Diğer Samet benden biraz daha kötü oynuyor sayılır. Ama ikimiz de aynı oynuyoruz yani. Ben Samet'i seviyorum. O da güzel oynuyor şimdilik.
Tamam tamam, seyircileri sıkma dur.
Ya oğlum oyun oynuyoruz. Daha ne sıkacaklar?
Tam kafadan.
Tam eğilecektim ya. Daha bir kere aldım mesela.
Oha ya.
Oğlum burada intihar da edilmiyor galiba.
Edilmiyordur bilmiyorum.
<laughs>
Oğlum benim internet şu an bok götürüyor.
İntihar nasıl edeceğim?
Gel bakayım buraya.
İntihar nasıl edeceğim oğlum?
Abi gelsene.
Oğlum intihar etmem lazım. İntihar etmezsem öleceğim. 7 canım kaldı lan. 7 canım kaldı, inanmazsın ama.
Seri bıçakçı.
Yani 7 canı tabii ki alırsın.
Her zamanki gibi alıyorum işte ne.
Gelsin şu. CTRL hazır nasıl olsa.
Seri bıçakçı.
Evet.
Kanka bıçak fırlatma olsa baret.
Bilmiyorum ki var mı bıçak.
Aynen.
Bıçak fırlatılıyor mu ki Point Blank'te?
Aynen. Ha. Fırlatılmıyor ya.
Tam kafadan.
Oy. Headshot attı adam ikimize de.
Ya basılı tutmayın abi şu mouse'un şeyine ya.
Ha.
Lanet şeye.
Abi ben basılı tutmuyorum.
O böyle basılı tutuyorlar. Bu ne ya?
Abi ben basılı tutmuyorum.
Ben basılı tutuyorum abi.
Basılı tutunca da mı oluyor lan? Oha basılı tutayım.
Gel gel önüme gel.
Ben o zaman basılı tutayım.
Al işte ya.
Ve anlaşıldı diye.
Tam kafadan.
Akıllı.
Ne oldu lan? Durun durun durun. Tek kişi gelin dur.
Abi o benim ya.
Oyun kastı beni.
Ha. Bir daha önceden söyle. Abi 30 canım var acı bana. Adam tek aldı ya. Headshot da atmadı yani, headshot atsaydı anlardım da.
Tam koruması.
Yuh. <laughs>
Abi benimki oyun mouse'u gibi bir şey.
Lan bir tek gelin tek.
Kask koruması geldi bana.
Kafaya bak. Cıvır kafa.
Hadi gelin.
Hadi.
Seri bıçakçı.
Adam direkt yeri bulmuş.
Direkt mi? Direkt.
Adam eğilince headshot atayım diye göbeğime vurdu la.
Kim lan?
Şansa. Tebu.
Kerizler ya. Ha, geldi öldü.
Tam kafadan.
<laughs>
Ne oldu? Tebu.
Şey bir geliyordu, bir çaktım buraya çatı. <laughs> Oğlum benim internet bir gidiyor bir geliyor.
Oğlum zaten yanındayım. Neyin desteğini istiyorsun ya?
Tam kafadan.
Uy headshot attı lan.
Seri bıçakçı.
13'e 20.
Abi.
Oha lan 13'e 23 farkındasın değil mi?
23 kaç fark var? 10 fark var, 10.
Ne bileyim. Ay, pardon.
10, 10 yok, hayır. 7 fark falan. 8 fark var.
8 fark var.
Matematiğim de çok kötüdür bu arada.
Ya oğlum çakacağım bir tane ağzına. Ne hadi hadi diyorsun. Sanki çok bir şey becerebiliyorsun.
Tam kafadan.
Aha.
Daha 2 kişi öldürmüş, 15 kere ölmüş.
Kafa avcısı.
Aynen öyle.
Balem balem. Şimdi aramızda 10 fark var. Ve 1 dakika kaldı. Acaba alabilecekler mi maçı?
Abi 13 kişi öldürmüşüm, 10 kere ölmüşsün lan.
Almaları mümkün bile değil. Ve hala 120 canım var.
Sen ne kadar beceriksiz bir insansın Samet. Aa nerede lan o?
Sen çok mu beceriklisin lan?
<laughs> Oğlum bu sanki takım kaptanıymış gibi hadi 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 diyorsun.
Kafa avcısı.
Gel.
Ah, nasıl oluyor böyle basılı tutunca?
Kafa avcısı.
Gene headshot, gene headshot.
Kafa avcısı.
Yok ya.
Silahlı. Abi silahlığa gelsin.
Ben taktikleri unutuyorum ya la.
Hadi canım lan. Harbi mi lan? Harbi mi lan?
Harbi lan.
Hadi ya, bana da oluyordu biliyor musun?
Harbi lan gel bak. Gel lan gel gel gel. Gel.
Lan ne oluyor? Arkamı döndüm düşmana. Neredesiniz?
Kas koruması.
Bana headshot gelmezse ne olayım ben? Dedim ama headshot gelecek diye. Kaskım gitti.
Huhu.
Demek ki biliyormuşum bazen taktikleri.
Aramızda var oğlum daha. 10-11 fark var aramızda. O 10-11. O. <laughs> Hadi hadi.
Uha. Birisi gitsin be, yeter artık.
Burada iki kişi çok fazlasınız. Biriniz gitmeli.
Kas koruması.
Acaba giden kim olacak? Derken aynen Samet oldu.
Ben.
<laughs>
Seri bıçakçı.
Oy 30 canım.
Öyle basılı tutarsan ben de alıyorum işte.
30 canım vardı ama. Belki de 10.
Al işte benim oyun donuyor ya.
Mavi takım kazandı.
Oh, ey, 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 hanım ey, lorke, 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 lorke.
Abi silahlı yapıyorum.
Adam delirdi ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik.
Hayır hayır, bitirme dur.
Hayır hayır, bitireyim oğlum buradan. Bay bay arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.